Herkese selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte tam tamına dört ayda derece yapılır mı bunu konuşacağız. Arkadaşlarım, onun öncesinde şunu söylemek istiyorum. Bakın, bu video tamamen bir yorumu çıkışıdır. Siz de işte aklınızda kalan soruları yorumlara yazın. Ben de bununla ilgili hem içerik üretmiş oluyorum hem de siz bununla ilgili sorularınızı gidermiş oluyorsunuz. Neyse, asıl konumuza girişelim. Bakın, eğer sıfırsanız dört ayda derece yapılır mı? Bunu konuşacağız. Eğer orta seviyedeyseniz dört ayda derece yapılır mı? Bunu konuşacağız. Veya üst seviyeyseniz dört ayda derece yapılır mı? Bunu konuşacağız arkadaşlarım. İlk önce şu sıfır meselesine gelmiş olayım. Bakın, on net, yirmi net, otuz net seviyedeyseniz ne yapmanız gerekiyor? Bunu konuşacağız. Eğer on yirmi net seviyedeyseniz kesinlikle hiç çalışmamış olmanız gerekiyor. Bakın, onun öncesinde şunu söylemek istiyorum. Siz eğer direkt ben işte elli nete zıplayayım, altmış nete zıplayayım falan diyorsanız özellikle matematikteki ilk on iki konu bitecek. Kimden bitecek? Bakın, kendinizi hiç kasmaya gerek yok. Eyüp Hoca sizleri bekliyor. Onun da ellerini öper. Buradan selamlarımızı gönderiyoruz. İkincisi olarak fizik hocası Veysel Hoca. İki haftada, bir haftada hatta size T Y T fiziği fullettirecek bir program, yani bir anlatımı var. Yani kesinlikle oraya bir uğrayın. Direkt elli altmış seviyelerine gelmek için. Üçüncü olarak da biyoloji. Bizim biyoloji hocamız Cici biyoloji hocası. Yani kesinlikle kampı çok iyi. Ben o kamptan ilerledim ve şu an T Y T biyolojide fullemiş olarak sizin karşınıza gelmiş oluyorum. Arkadaşlarım, özellikle kendinizi kandırmadan böyle işte paragraf çözeyim, yok şunu yapayım, yok bunu yapayım, paragraf netlerim artsın diye böyle kendinizi kandırmaya gerek yok arkadaşlarım. Sizin yapmanız gereken tek şey kitap okumak. Bakın, kitap okumak saçma gelebilir sizin için ama şu matematik ve Türkçe kısmında gerçekten işe yarıyor. Ben burada kanıtlamış biriyim. Yani ben tamamen size bir kanıt olarak gelmişim karşınıza. Kitap okumak niye önemli? Bakın, kitap okumak sizi direkt elli altmış yedi seviyelerine kesinlikle çıkarır. Çünkü önemli olan zaten yirmi beş otuz tane paragraf falan çözseniz direkt zaten kendinizi şu elli altmış yedi seviyelerine getireceksiniz. Önemli olan oradan sonraki ilerlemeniz. Şu altmış yetmiş yedi seviyelerindeki insanlara. Bakın, siz ne yapacaksınız? Sizin de bariz bir konu eksikliğiniz var. İster matematikte olsun, ister biyolojide olsun, ister fizikte olsun, ister Türkçe'de olsun bilemem. Ama arkadaşlarım, sizin de kesinlikle bir anlamadığınız konu veya çalışmadığınız konular vardır. İlk önce bunları bitirerek, yani kendinizi bir sağlamlaştırın. Benim de bazı anlamadığım konular vardı. Hani onları hallederek yavaş yavaş siz şu an sakin olun. Siz dereceye gidebilirsiniz. Yani halen zorlasanız bile ilk bin, ilk beş bin, ilk on binlerden bahsediyorum. Yani sizin için mümkün. Ama kendinizi kandırmaya gerek yok. Şu kırk net seviyelerinde, otuz net, yirmi net seviyelerindeki insanlara sesleniyorum.
Siz hedefleyin ama gelmezse de üzülmeyin. Yani çok zekiyseniz gelir de ama arkadaşlarım hani bu azınlık kısımdır. Hani hiç kimse kendisine zeki demesin. Biz tamam zekiler bizden bir tık önde olabilir ama arkadaşlarım biz de çabalayarak iki kat daha fazla çalışarak bu işi halledeceğiz. Ben yüz net seviyesinde olsam bile kendime zeki demiyorum. Ben sadece çalışıyorum arkadaşlarım. Siz bu disiplini kendinize getirmeniz gerekiyor. Gelelim şu doksan yüz net seviyelerindeki insanlara. Arkadaşlarım size diyeceğim o ki bakın kendinizi sadece bu zor denemelere aktarın. Yani zor üç dört beş olsun, okyanus olsun, efendime söyleyeyim bilgi sarmal olsun. Ne buluyorsanız çözün. Ama kolay işte e, farklı farklı kolay denemeler çözmeyin. Ben işte burada e, deneme yayınlarını kötüleyecek değilim. O yüzden adlarını vermiyorum. Kendinizi şu üst seviye denemeler atın. Özellikle şu üç D simülasyon denemeleri gerçekten şahane. Yani gidip bir çözmeniz gerekiyor. Şu yüz net üzerindeki insanlara sesleniyorum. Neyse arkadaşlarım, çok da zamanınızı almayayım. Siz siz olun. Babanız dahi olsa bile arkadaşlarım güvenmeyin. Siz kendi emeklerinizle o yolluğu çıkın ve o başarıyı getirin. Neyse hoşça kal. Allah'a emanet.